Selam.
Türkiye.
Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Soranlar oldu bu arada hemen şuradan. Bakın plastik sandalye 200 liraya stoklarda bulabilirsiniz BİM üzerinden. Bu arkadaş da Ömer.
Bu niye video çekiyor?
Bilmiyorum ki, biz sikko sikko oynayıp video çekik ama.
Crosssuz oyna. Crosssuz oyna.
Evet, video konusunu buldum bir anda hemen acil bir şekilde.
4 enteri.
Hayır, her sol tık bir zıplama.
Biri benim hesabımda oynamış. Bu scroll'u çevirince zıplıyor, space'e basınca zıplamıyor bana. Bunu çevireceğini space'e bas.
Vallahi ben yaptım.
Her bir şey diyeceğim ama kızma. Ben yaptım o ayarı. O kim korku filmi RP'si yapıyor?
Rahatsız ettim bizi, sesten çıkar mısın? Onunla bir tane adam öldüremeyeceksin ha.
Arkadaş edindim.
Ari, orospu sesi Fred'in hiç bizi duymuyor mu?
Yok.
Omun troll. Artı tadı kaçtı amına koyayım.
Ne amına evet.
Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Evet, videonun konseptini yine değiştirdim. Dünyanın en küçük krosuyla oynayacağım. Hadi dur hele, o skinin tadına bir bakak da.
Merakımdan ölüyordum valla.
Ari ateş etmeyi de unutmuş ha.
Ay seni ananı. Şimdi videoları izleyecek mi bunlar?
Hayır, buraları keseceğim abi.
O zaman sövsün orospu.
Ay.
Buraya koy Berk, Berk buraya koy.
Korkma.
Ari, Ari, bana skin atarsın.
Ne teyzesi yar.
Sağ ol kuzum, teşekkür ederim. Kim lan o FF'i veren?
Benim. Sen kimsin lan? Ananı sikeyim, o ne lan?
Dost ne amına. Beyzden gidim ha.
Yollarını kestik örttük.
İki var abi.
Kaçamaz.
Bekleyeyim ha başkan, oynayacağım.
Korkma amına.
Ne koy aman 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 aman, ne yaptım ben, ne yaptım ben? 500 liraya dedim peki.
Gerizekalı diyorlar.
Ne diyor? Oğlum git.
Evet.
Ay ben iyice aptal oldum ha.
Berk ateş etmek istemiyorum.
Korku veriyor.
Korusanıza beni, korusanıza beni. Heyecan atar mısın?
Sen kimsin kimsin, sen niye koruyorsun?
Ben ünlü YouTuber.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Pisi pisine.
Ula.
Pisi pisi ya, pisi pisi.
Orospu çok.
Öyle Berk.
Biliyoruz oğlum.
İçime sığmıyor.
Jet kaç yaşındasın sen?
Gelir.
Aşağıdayım, içerideyim.
Ari pikler kör at.
Vurdum.
Görmüyorum ki amına koyduğumun cross'unu. İyi ki bir video çekeceğiz dedim.
Telefonum çaldı. Telefonum çaldı.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Çok az böyle. Allah biraz şapkası yok onun.
Ben de 40 vurdum Ari. Ari ben de 40 vurdum. Ben de vurdum Ari.
Şapkası yok.
Onun.
Ari uyuyor amına.
Ey George.
Ne diyorsun oğlum?
Orospu. Nereden biliyorsun benim yakında olduğumu?
Malatya semalarında uçan görüldü. Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Malatya'ya buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı havada uçan yer gözükmesi.
Eko. Ya ananı bacının karını.
<laughs> Oğlum bu jet hile lan.
O jet.
Ne yapacağız? Vurmaya başladım.
31.
Ben orada.
Cipper
Bekle ben one tap atacağım ona havalı. One tap'i gördün mü kuzen?
Aynen aynen.
Dünyanın en küçük cross'uyla bile sizi götten sikiyorum ya ben size başka hiç bu kim amına koyayım? Smoke'lar side'a indi. Hemen bir heaven'a TP atıyorum. Side'da jet var ama Ahmet.
Ahmet düzgün oyna ya.
Bak bak baitleye baitleye 4 kill aldı.
Elanur bela atacağım bir dakika. Oç.
Mal. Biz bir konuşalım.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ne yine başladı ne.
E ben gideyim ama ben gideyim amına koyayım. Ben gideyim.
Osman'ım nereye gidersin?
Sıkıntımız bulunmamış bana.
O.
Bir bu dünyada bir an vardır.
Baitli baitli diye öldün, ikisine de dom aldım ben siktim.
Ultili alsana. Kaldıracak bak kuşlu.
Hele bir sus. Spike'ı da kapalıyı kurdum.
Öldüm ben yine amına.
Ana sol yakın varmış.
Kızlar vallahi semser.
Ahmet böyle cinsel içerikli porno içerikler sunarsan bir daha seni video olarak alamam.
Bir daha ağzından bir küfür duyarsam.
Seni var ya bir türlü altı olur.
Vurdum. Omun geri. Allah'ınıza yardım edin. Allah'ınıza kitabınıza.
Öldüm öldüm. Amcığını siktiğimin oyununda öldüm. Alt üstü bu adamı. Bak dinkledim ölmedi orospu çocuğu. Vur vur orospu çocuğu vur.
Vur orospu çocuğu vur.
Vur biraz daha vur.
At C ulti at. C ulti at.
Ben sana söyleyeceğim daha sonra gelirsin. Geldi site'da. Nasıl verdim ama sana belayı?
Çok iyisin Ahmet. Bir karım olsan onu senin olmanı isterdim.
Gökten sikerim sana.
<laughs>
Cypher'ı vurabilirdim ha. KDA'mı öne çıkarabilirdim. Ama saygı duydum.
Ali vuramadı değil mi?
Orospu çocuğu şu anda yerde.
Ali drone uçurmaya başladı.
Oo.
Bu ne?
Tam oyundan çıkar. <laughs> Ahmet'in dönüşe bak.
Sen ölmedin mi? Ölmedin. Aa, ölmüşsün.
Benim amımı siktiler.
Kaçma, kafana indi bir tane orospu çocuğu.
Ay.
Onun.
Fofana.
Ya Ahmet sattı ya.
Ya sen geri zekalı mısın?
Allah kapı çaldı. Ha belli AFK'yim.
Lan bu ananı sikeyim. <laughs>
Ya bak yine HS'ydi ölmedi. Oğlum yorganını siktimin evladı bir daha vurdum. Öl artık. Bu turu alalım uzamasın abi bu işi.
Hemen çözüyorum sana ortak. Şöyle bir. Ama o.
Mermi gitmedi. Orada jet de var. Al bas şeye, A'ya bas. Bas A'ya.
Tamam Ahmet sus bir.
Kuşla. Bak. <laughs> Geçen round da söyledim. Adam yakın. Bir silah al, bire bas.
<laughs> Sus da.
Nefes al, devam et. Smoke attı. Açıktasın. 9 kılın var. Kimin 9 tane kılı var oğlum?
Vallahi
Kimin 9 tane kılı var? Jet al o adam artık amına koyayım ya.
Al o adam. Hadi la orospu çocuğu. Şu adamın ağzına laf veriyoruz, ben çok sinirleniyorum.
Neyden? Tekrarlar mısın?
Lütfen bu oyunu kazanabilir miyiz arkadaşlar? Çok içimde kalır.
Ulan burada.
Buna bismillah. Ne araymış orada?
Hey dedi 143 vurmuşum ben ne taşşaklı bir adamım.
Ya bak ananı sikim, silah alamadım kız yüzünden.
Taşşaktan yürüyemiyor.
Abi A açılmadı inşallah ya. Gidiyorum ama.
Ha var.
Aynen. Mutlu double gözükmüyor. Harbi harda döndün sanki ya.
Öl artık. Görmüyorum ki attığın
Çarpmanın amını yurdunu sikeyim he mi?
Beraberlik verecek ki orospu çocukları.
Beraberlik vereceğim.
Gel sen soldan gideceğim, ben sağdan gideceğim.
Tamam komutanım.
Arın yeteneği. Baksana yarram neyiz?
Geri zekalı, ben şuraya bakıyordum.
Niye nefes aldın?
Spike burada lan. Herkes ES yesin ölmesin ama, tamam mı bu amına kodumun oyununda? Hele bekleyin bir, ben short'tan vurmaya çalışacağım.
<laughs>
Vardır.
Orospu çocuğu round gitti, orospu çocuğu.